Buna göre üçüncü kuvvetin büyüklüğü ile ilgili verilenlerden hangileri doğru olabilir? Birinci ve ikinci kuvvet beşer Newton'muş. Ve bunlar farklı, doğru, farklı yönlere baktığını düşünürsek bunlar birbirini götürür. O yüzden net kuvvetimiz iki Newton'muş. Üçüncü kuvvetin büyüklüğü net kuvvetle aynı olabilir. Doğru. Yönü net kuvvetin yönüyle aynıdır. Evet. Doğru. Yönü birinci ve ikinci kuvvet ile zıt yönde ve on iki Newton büyüklüğündedir. Burada e, baktığımız zaman birinci ve ikinci kuvvetin beşer Newton olduğunu görüyoruz. Şöyle yazalım. Örneğin bunlar şu şekilde. Birinci ve ikinci kuvvetle zıt yönde ve on iki Newton. on Newton, on iki Newton olsa üçüncü kuvvetimiz, bu üçüncü, üçüncü kuvvetimiz olsun. Bileşke kuvvetimiz iki Newton oluyor. O yüzden bu da olabilir. Cevabımız bir, iki, üç oluyor. D şıkkıdır. Buna göre hangi öğrencilerin yorumları doğrudur? bire bakalım. Burada on sekiz ile dokuz Newton aynı yönlü. on iki Newton'la altı aynı yönlü. Yani şu şekilde on sekiz Newton'luk bir e, kuvvetimiz var bu yönde. Ve aynen şu şekilde de yirmi yedi Newton'luk bir kuvvetimiz var. Ve bileşke kuvvetimiz de yine şöyle batı yönünde dokuz Newton. Çünkü yirmi yedi Newton on sekiz Newton çıkardığımız zaman bileşke kuvvetimiz dokuz Newton olarak buluyoruz. Birinci düzenekte cisme etki eden net kuvvet dokuz Newton olup batı yönünde hareket eder. Doğru. dokuz Newton bileşke kuvvetimiz ve batı yönünde hareket ediyor. Ayşe, ikinci düzenekte cismin hareket etmemesi için batı yönünde otuz Newton'luk bir kuvvet daha uygulanmalıdır. Burada baktığımız zaman yüz Newton'luk bir kuvvetimiz var. kırk, altmış Newton'luk bir kuvvetimiz var. Hareket etmemesi için şu yönde kırk Newton'luk bir kuvvete daha ihtiyacımız var. O yüzden Ayşe yanlış. Ayşe'nin olduğu şıkları eliyoruz. Geriye bir şık kalıyor. Biz yine de bakalım. Üçüncü düzenekteki gibi cisim dengelenmemiş kuvvetler etkisinde kuzey yönünde hareket eder. Üçüncü düzenekteki cisim dengelenmemiş kuvvetler etkisinde kuzey yönünde hareket ediyormuş. Hemen bulalım. Şu şekilde otuz Newton ve elli Newton toplamda yukarıya doğru seksen Newton'luk bir kuvvetimiz var. Aşağı doğru kırk Newton'luk, yani güney yönüne. O yüzden bileşke kuvvetimiz kırk Newton kuzey yönüne doğru. O yüzden kuzey yönüne doğru hareket ediyor ve dengelenmemiş kuvvetler etkisi altında. Eren de doğru söylemiş. Cevabımız Ahmet ve Eren B şıkkıdır. Buna göre araştırmacı cisimleri aşağıdaki seçeneklerden hangisindeki gibi sınıflandırırsa doğru bir sınıflandırma yapmış olur.
altı Newton, altı Newton büyüklükleri eşit, birbirlerini dengeliyorlar. iki Newton, iki Newton büyüklükleri eşit, birbirlerini dengeliyorlar. O yüzden K dengelenmiş kuvvetler etkisi altında. dört Newton toplamda dört Newton. beş Newton yukarıya doğru, bunlar birbirini dengeledi. üç Newton aşağı doğru. Yukarıya doğru iki Newton'luk bir bileşkemiz var. O yüzden dengelenmemiş kuvvet. altı Newton, beş Newton. O yüzden şu şekilde bir Newton'luk bir bileşkemiz var. bir Newton'luk. altı Newton, altı Newton bunlar birbirini dengeliyor. O yüzden M cisminde dengelenmemiş kuvvet. sekiz Newton, sekiz Newton birbirini dengeler. Toplam dört Newton, dört Newton birbirini dengeler. O yüzden bu da dengelenmiş kuvvetleri etkisi altında. Dengelenmişler K ve N. Dengelenmemişler de L ve M. Baktığımız zaman dengelenmiş kuvvetler K ve N olması gerekiyor. Dengelenmemişler de L ve M olması gerekiyor. Cevabımız C şıkkı. Buna göre Ahmet'in yaptığı yorumlardan hangileri doğrudur? Birinci kuvvetimiz kuzey yönünde ve dört Newton'luk büyüklüğe sahipmiş. Diğeri doğu yönünde yedi Newton'luk büyüklüğe sahip. Diğeri dört Newton güney yönündeymiş. dört Newton kuzey ve güney yönünde olanlar birbirlerini dengeler. Ve bizim bileşke kuvvetimiz yedi Newton'dur ve doğu yönündedir. Bileşke kuvvetin şöyle e, yanlarına kuvvetleri de yazalım. Birinci kuvvet, ikinci kuvvet ve bu da bizim üçüncü kuvvetimizdir. Bileşke kuvvetin büyüklüğü ikinci kuvvetin büyüklüğüne eşittir. Burada bileşke kuvvetin büyüklüğü yedi Newton ve ikinci kuvvetin büyüklüğüne eşit. Doğru. Bileşke kuvvetin doğrultusu doğu batı, yönü batıdır. Yönü batı değil, yönü doğu olması gerekiyor. Çünkü yedi Newton'luk doğu yönünde. O yüzden e, ikinci bilgimiz yanlış. Başlangıçta durmakta olan bu cismin durmaya devam etmesi için cisme uygulanması gereken dengeleyen kuvvetin batı yönünde, yani burada doğu yönünde yedi Newton'luk kuvvet var. Biz batı yönünden yedi Newton'luk bir kuvvet uygularsak cismi dengeleriz. O yüzden üçüncü bilgimiz de doğru oluyor. Cevabımız bir ve üç B şıkkıdır.